Merhabalar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Şubat ayı aylık astrolojik burç yorumları için birlikteyiz. Önemli olan başlıkları her zamanki gibi yine notlarımı aldım. En özet, en yalın şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Şubat ayına başladığınız zaman varsa miras konularınız gündemde olabilir. Ortaklı kaynaklar gündeminizde olabilir. Evliyseniz eşinizin parası gibi. Burada değişim dönüşümle ilgili bir aya başlangıç yapıyorsunuz diyebilirim aslında. Psikolojik derinliklere inme ve gizli kalmış bilgileri keşfetme arzunuz artacak aslında bu süreçte. Geçmişten gelen travmalar, korkular veya sıkışmış duygularla yüzleşmeniz gerekebilir bu süreçte. Bu dönemde kredi, borçlar veya başkalarıyla paylaşılan finansal kaynaklarla gibi konularla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda özel ilişkilerinizdeki güç dinamiklerini anlamak, gizli kalmış meseleleri de açığa çıkartmak için size güzel fırsatlar sunacak bu dönem. Finansal ve duygusal anlamda derin düşünme gerektirebilir. Yani bir ortaklık, yeni bir ortaklık, yatırım yapmayı düşünüyorsanız daha fazla araştırma yapmak için önemlidir aslına bakarsanız. on iki Şubat'ta bir aslan dolunayı var ve sizin ikinci evinizde, yani maddi güvenlik, sahip olunan değerler, kaynaklar, e, finansal e, evinizde. Maddi güvenlik, gelir kaynakları ve kişisel değerler konusunda aydınlanma getirebilir size bu süreç. Borçlar veya finansal yatırımlar gibi konularla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Bu dolunay finansal yapınızla ilgili yenilikçi kararlar almanızı veya bazı değişikliklere gitmenizi teşvik edebilir. Kendi değer anlayışınızı gözden geçirmek ve yaşamda neyi daha değerli bulduğunuzu yeniden değerlendirmek adına güçlü bir zaman olacak. Aynı zamanda yeni bir gelir kaynağı yaratma veya mevcut finansal durumunuzu gözden geçirmek için de size şans ve fırsatlar getirecek. Yani maddi durumdan biraz şikayetçisiniz. Ek olarak neler yapabilirim diye hem düşünce olarak hem de önünüze fırsatlar çıkacak olabilir bu dönemde. Maddi güvenlik ve sahip olduğunuz kaynaklarla ilgili duygusal farkındalık yaratabilir. Yeni hedefler belirlemek, birikimlerinizi yeniden organize etmek için dolunay size faydalı olacaktır sevgili dostlarım.
Mars retromuz devam ediyor. Ocak ayında Aslan burcundaydı. Şubat ayında da Yengeç burcunda geri hareketine devam ediyor olacak. Yani sizin evinizde, sizin burcunuzda bir Mars retrosu olacak bu ay sevgili dostlarım. Ne demek peki sizin kendi burcunuzda bir Mars retrosu sizi nasıl etkileyecek? Kişisel kimlik, dışa yansıyan imaj ve başlangıçlarla ilgili aslında birinci ev. Burada kişisel kimliğinizi ve hayatınızdaki yönelimleri gözden geçirme zamanı olduğunu gösterecek aslında sizlere. Bu dönemde kendinizi tanıma ve kişisel hedeflerinizi sorgulama eğiliminde olabilirsiniz. Geçmişten kalan, geçmişte alınmış kararlar veya yanlış yönlendirilmiş eylemler tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde eski projelere geri dönmek, çözülmemiş meselelerle yüzleşmek için önemli fırsat, faydalı bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Enerjinizin düşmesi veya motivas- motivasyonla ilgili e, motivasyon eksikliği yaşayabilirsiniz. Kişisel imajınız ve dışarıya nasıl yansıdığınız konusunda değişiklik yapmak isteyebilirsiniz ama aceleci davranmamanız gerekiyor. Dış görünüşünüzde, imajınızla ilgili bir değişiklik yapacaksanız bu retronun bitmesini beklemenizde fayda var. Yani bırakabiliyorsanız Mart'a bırakmanız sizin için iyi olacaktır sevgili dostlarım. Venüs Koç burcuna geçecek. Bu da sizin onuncu evinize, yani kariyer ve toplumdaki yerinizle alakalı evinize geçecek. Bu konum kariyer ve toplumla olan ilişkilerinizde yenilikçi ve cesur bir yaklaşım benimsemenizi sağlayacak sizlere. İş hayatında romantik ilişkiler veya sanatsal projelerle ilgili fırsatlar olabilir. Belki bir iş arkadaşlığı farklı bir gönül ilişkisine dönüşebilir. Toplumsal imajınız güçlenebilir. Kariyerinizde kendinizi daha özgüvenli hissedeceksiniz bu dönemde. Yaratıcı fikirlerinizin dikkat çekmesi ve toplumda tanınmanız açısından verimli bir dönem olacak sizler için. İşle ilgili ilişkinizde daha samimi ve duygusal bağlar kurma isteğiniz de artabilir. Sonrasına baktığımızda yüksek öğrenim, seyahat, felsefi arayışlar ve dünya görüşünüzle alakalı bazı gündemler gelişecek. Zihinsel dünyanızda sezgisel ve yaratıcı bir dönemi işaret edecek aslında sizler için. Yeni fikirler ve felsefi düşünceler sizi derinden etkileyebilir. Bu dönemde özellikle yurt dışı seyahatleri veya akademik çalışmalar için ilham alabilirsiniz. Felsefi ve manevi konulara ilginiz artabilir. Dünya görüşünüzü değiştirecek yeni bakış açılarıyla tanışabilirsiniz. Ayrıca yabancı kültürlerle ilgili daha derin bir keşif yapma fırsatı da sizlere sunulacak. Ayın ortasından sonra Eğitim, yabancı kültürler, felsefi keşifler daha dikkat çekici bir duruma gelecek. Aslında manevi bir aydınlanma, zihinsel gelişim açısından verimli bir zaman olduğunu da söylemek mümkün. Yeni bakış açıları kazanabilir, eğitim veya yurt dışı seyahat konularına yönelik fırsatlar ortaya çıkabilir. Kendinizi daha derin bir arayış içinde hissedebilirsiniz. Yeni bilgiler edinme arzusu içinde olabilirsiniz. Bu dönemde felsefi sorulara cevap aramak, manevi bir arayışa girmek anlamı, anlam kazanabilir sizler için. Kariyer ve toplumsal ilişkiler arasında bazı yaraların iyileşmesi gerektiğini gösterecek bazı e, durumlar sizlere. Kariyerinizdeki eksiklikler veya travmaları iyileştirmek adına fırsatlar gelebilir bu ay. Toplumdaki yeriniz ve iş hayatınızdaki sorumluluklar üzerinize düşmeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz. Kişisel kimlik ve kariyer hedefleriniz arasında çatışmalar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde geçmişte alınan hatalı kararlar yeniden gözden geçirmek üzere önünüze çıkabilir sevgili dostlarım. Geçmişte eğitim fırsatları ve yurt dışıyla ilgili yaptığınız planları gözden geçirebilir, öğrenme tarzınızda değişiklikler yapabilirsiniz ve eski yöntemlerinizi de sorgulayabilirsiniz burada. Sezgisel ve yapıcı bir yaklaşım, bilgi edinme konusunda da derinleşebilirsiniz. Şimdi genel olarak baktığımızda kariyerinizde yeni fırsatlar olduğunu söyleyebiliriz Şubat ayı içerisinde. Kariyer hedeflerinizi yeniden şekillendireceksiniz. Dolunayla beraber maddi güvenlik ve finansal konularda kaynaklardan e, önemli gelişmeler elde edecek ve eğitim, seyahat fırsatları yakalayabileceksiniz. Kişisel imajınızı, kimliğinizi tekrar gözden geçirecek ve yeniden yapılandırma fırsatı sunacak bu retro sizlere. Fiziksel sağlığınıza da dikkat etmeniz gerektiğinin altını çizelim sevgili dostlarım. Evet, Şubat ayı genel olarak bu şekilde söyleyebilirim. Kişisel hedeflerinizi yeniden belirleyeceğiniz bir ay aslında sizler için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.